Parıltılı Yamaçlar. Yasmin annesini hala alt katta meşgul olup olduğunu kontrol edip odasının kapısını sessizce kapattı. Sonra kızlar hep birlikte kitabı tutup büyüyü yüksek sesle okudular. Son satırı da okuyunca ışıl ışıl parıltılı bir sihir bulutu ayaklarını yerden kesti. Giderek daha da hızlı döndüler. Yavaşlamaya başladıklarında altlarında yayılıp büyüyen sihirli krallığın görebildiler. Summer nefesi tuttu. Şu an her şey korkunç görünüyor. Eli ile Yasmin başlarını sallayarak Eli onayladılar. Fesat kraliçe ele geçirmeden önce sihirli krallık tek tek boynuzlu atların koştuğu çiçeklere kaplı çayırlar, kar ayılarının gezindiği karlı dağlar ve deniz kızlarının yüzdüğü berrak denizlerle dolu güzel bir ülkeydi. Oysa şimdi bütün krallık kara fırtına bulutlarıyla kaplı gri ve kasvetli bir yere dönüşmüştü. Yalnızca iki parlak nokta vardı. Safir Nehri ve Tek Boynuzlu Vadisi. Kızlar kraliyet zümrüdü ve safirini buralarda bulmuşlardı. "Bakın, ejderha yuvası," dedi Eli. Hemen altlarındaki yeri işaret ederek. Ejderha yuvası rüya ejderhalarının yaşadığı normalde söğüt ve güzel kiraz ağaçlarıyla dolu bir vadiydi. Oysa vadi şimdi tamamen çorak kalmış, ağaç dallarındaki tüm çiçekler kurumuştu. Ejderhalar kıvrılmış, üzgün üzgün yatıyorlardı. "Ah zavallı ejderhalar," dedi Summer. Kederle Yasmin kararlı görünüyordu. Fesat kraliçeyi durduracağız, endişelenmeyin. Kraliyet taşlarını bulup krallığı eski haline döndüreceğiz. Biraz sonra yere doğru süzülmeye başladılar ve karlı yamaçları olan bir dağ etraflarında yükseldi. Yere konarken ayakları yumuşak kara bastı. Gökyüzü gri ve karanlıktı. Güneş çok uzaklarda saklı kalmıştı. Etraf çok kasvetli görünüyordu. Summer uzanıp saçlarına dokundu. Sihirli tacı başındaydı. Taçları krallıktaki herkese Mutlu Kral'ın en değerli arkadaşları olduklarını gösteriyordu. Normalde canlı ve ışıltılı olan taçları Fesat Kraliçesi krallığı ele geçirdiğinden beri paslı ve kirliydi. Summer giysilerine baktı. Üstünde sadece kot ve tişört olmasına rağmen her yeri görünmez rahat bir battaniye ile sarılmış gibi sıcacık hissediyordu.
Hiç üşümüyorum dedi Summer. Ben de dedi Eli. Kitabın büyüsü bizi sıcak tutuyor olmalı dedi Yasmin. Bir yaz günü gibi hissediyorum. Yasmin büyü kitabını sırt çantasına koydu ve kızlar etraflarına bakındılar. Elmas nerede saklı dersiniz dedi. Summer her yerde olabilir. Her yerde kardan başka hiçbir şey olmayan geniş bir açıklığa gelmişlerdi. Arkadaşlar aşağı doğru inen dağa baktılar. Altlarındaki uzun ağaç gruplarını dağlardaki yuvalar nesneler sarkıyordu. Belki de elmas aşağıdaki şu ağaçlarda saklıdır diye önerdi Eli. Hadi gidip bakalım. Dağın eteklerine doğru yola koyuldular. Koyuluyorken kara batıp çıkan ayaklarına ne ıslanıyor ne de üşüyordu. Ağaçlara ulaştıklarında Eli dallardan sarkan nesneleri araştırmaya koyuldu. Biraz cam yılbaşı süslerine, biraz da buzdan kürelere benziyorlardı. Birine dokundu ve parmakları gıdıklandı. Camdan çok daha kalın görünüyordu ama buzdan da daha sıcaktı. Buraya güneş ışığı vursa ne güzel görünürlerdi dedi. Işıl ışıl parlıyorlardı. Eminim Summer etrafa bakındı. Buraya hiç hayvan ve kuş olmaması ne garip dedi. Normalde sihirli krallık çeşit çeşit muhteşem canlıydı. Dolu olurdu. Yasmin başını sallayarak onayladı. Gerçekten de çok sessiz. Belki burada yaşayan her şey korkup kaçmıştır. Summer içini ürperdi. Hissetti. Neden korkmuş olabilir acaba? Yasmin cevap vermeden hafif bir ötme sesi duydular. Summer yakınındaki bir ağacın köklerinde yuva yapmış güzel ve beyaz bir güvercin gördü. Yanına gidip diz çöktü. Merhaba dedi. Nazikçe kuşun konuşup konuşmadığını merak etti. Kuş ona bakıp cıvıldadı. Çanlı siyah gözleri ve çok güzel bir şekilde parıldayan kar beyazı tüyleri vardı. Öne zıplayıp Summer'ın dizine tırmandı. Neden burada tek başınasın diye sordu Summer. Kuş bir şey anlatmaya çalışır gibi onlara bakarak cik cik öttü. Bize bir şey söylemeye çalıştığını eminim dedi Summer. Eli ile Yasmin'e bakarak keşke ne dediğini anlayabilsek. Ah Yasmin, keşke kuş dili konuşabilseydim. Trixie burada olsaydı gizemli kutuyu bize çağırırdı dedi Eli. Hasretle o zaman gümüş boynuzu kullanıp onunla konuşabilirdik. Birden camdan altın sarısı bir ışık saçıldı ve oymalı ahşap bir kutu önlerinde karın üzerinde belirince güvercin korkuyla cıvıldadı.
Gizemli kutu diye bağırdı Yasmin. Dileğini duymuş olmalı. Eli gizemli kutuyu mutlu kral yapmıştı ve kızlar ona göz kulak oluyorlardı. Kutuda her birinde sihirli nesneler kullanılan pek çok minik bölme vardı. Kızlar ona gerçekten ihtiyaç duyduklarından kutu ortaya çıkar. Böylece kızlar istedikleri nesnelerden birini kullanabilirlerdi. Kutunun kapağı açıldı ve tüm bölmelerden altın rengi bir ışık yayıldı. Eli bu sefer tam olarak neye ihtiyaç duyduklarını biliyordu. Elini uzatıp özenle küçük gümüş boynuzu aldı. Teşekkür ederiz dedi. Kutuyu nazikçe kutunun kapağı kapandı ve kutu geldiği gibi büyük, büyük bir hızla gözden kayboldu. Eli boynuzu Summer'a uzattı ve sonra Yasmin'le birlikte Summer'ın omzuna dokundu. Boynuzu elinde tutan insana dokundukları sürece konuşan hayvanı duymaları mümkündü. Şimdi seni anlayabiliriz dedi Summer. Güvercin ismin ne? İsmim Dalya dedi kuş. Ben bir elmas güverciniyim. Kızların yüzünde beliren şaşkın ifadeyi gördü. Elmas güvercinleri burada parıltılı yamaçlardaki elmas ağaçlarının arasında yaşarlar diye açıkladı. Elmas ağaçları eli başına çevirip daha önce gördüğü parıltılı nesnelere baktı ve yeşil gözleri kocaman açıldı. Yani ağaçlardan sarkan bu parıltılı şeyler elmas mı? Evet diye cıvıldadı güvercin. Elmasların öyle canlı bir parıltısı vardır ki tüm sihirli krallıkın güzel ve sihirli bir ışıkla sarar. Normalde kanatlı atlar onları korur. Yeni elmaslar büyüdüğünde diğer korur. Diğerlerine toplarlar. Topladıklarını krallığın dört bir yanında kesici aletlere ihtiyaç duyan insanlara gönderirler. Elmas çok sert bir güçlüdür. Mutlu kralın büyülü kaydırağını gücünü veren elmas tozu için bile kullanırlar. Kızlar büyü sarayın topraklarındaki muhteşem gökkuşağı kaydırağını düşününce hüzünle gülümsediler. Bu kaydırak minik kralı istediği her yere götürürdü. Ağaçları normalde kanatlı atların koruduğu söylemişti dedi Summer. Şimdi nerelerde? Güvercin endişeyle öttü. Yakalandılar. Şimdi de birileri gelip elmasları çalıyor. Çok fazla elmas koparıldığı için krallığın bu bölümü giderek daha karanlık bir hale geliyor. Bu çok korkunç dedi. Eli iç çekerek şu korkunç kötü kalpli yaratıklar tüm arkadaşlarıma ve aileme korkutup kaçırdı.
Diye cıvıldadı Dalya. Ama ben onlardan ayrı düştüm. Şimdi de nerede olduklarını bile bilmiyorum. Hangi yaratıklar diye sordu Summer. Öfkeyle kim böyle bir kötülük yapabilir? Dalya yamacın kenarında işaret etti. Aşağıdalar. Eli, Summer ve Yasmin bakıştılar. Dalya'nın ailesi korkutup kaçıran ve tüm elmasları toplayanların kim olduğunu bulmak zorundalardı. Summer nazikçe Dalya'yı yere bıraktı ve gümüş boynuzu cebine koydu. Sonra üç tedbirli bir şekilde parmak uçlarında basarak yamacın kenarına yürüdüler. Aşağı baktıklarında Summer'ın yüreği ağzına geldi. İri ellerinde büyük sopalarla 10 kocaman tüylü troll dağa tırmanıyordu.